Herkese merhaba, ben oyunların adamından Eli. Bugün sizlerle bakın kutsal bir kapışmanın içindeyiz. Ve bu video, evet, bu köyü patlatacağım. Hem de zombilerle köylüler kapışırken. Çok <laughs> çok komik oldu. <laughs> Vallahi çok komik oldu bende. Biraz önce de yaptım, hiçbir yeri patlatmadım tabii, hiçbir TNT yoktu, öyle kapıştırdım bunları. 10 saat. Sonra sabah oldu, tamam. Bakın böyle bir sürü köylü. Doldur. Doldur doldur zombileri. Doldur. Doldurarak patlatacağız. Ve bir köylü katliamı yapacağız burada. Hatta bir sürü... Doldur doldur lan, doldur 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 doldur. Hatta sonra zombileri de doldur. <laughs> Evet. Çok eğlenceli. Size eğlenceli gelir mi bilmiyorum ama bana çok eğlenceli geldi. Evet, hadi o zaman başlıyoruz. Evet, patlayacak şimdi. Ve kutsal patlamamız geliyor. Evet. Ve oyun takıldı. Hasiktir, oyun patladı. Uuu, çok büyük bir patlama. Evet. Evet ve ohohoho. Ulan şu gariban ancient şeysi kalmış bir tek ya. Of, bir de şu nether portal kalmış havada. Örümceğe bak, sudan çıkmaya çalışıyor. Evet. Oo, patlama çok güzel bir patlamaydı. Bu patlamayı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Köyü harabeye çevirdik. Tamamı patladı. Köy namına bir şey kalmadı. Bunu izlediğiniz için teşekkürler. Ve başka bir videoya kadar da hoşça kalın.